Evet arkadaşlar, Rast makamının dizisini tahtaya yazdık. Bu makamın karar perdesi neydi? Söyleyelim.
Sol. Sol.
O notanın adı.
Rast.
Perde adı Rast perdesi.
Rast.
Evet. Rast perdesi. Yani sol notasına denk geliyor. Bu makamın güçlü perdesi neydi?
Neva. Neva.
Güçlü perdesi Neva.
Hocam biraz yanlış.
Yani hangi nota?
Re.
R.
Re.
Re notasına denk geliyor. Tiz durağı da şuradaki gerdaniye perdesi. Donanımında si için ne bu?
Koma.
Koma bemolü. Fa için bakiye diyezi.
Bakiye
Peki yeden perdesi ne bunun?
Fa. Irak perdesi.
Fa ne?
Fa diyez.
Fa diyez.
Fa bakiye diyezi. Yani Irak perdesi. Nota olarak da Fa dört koma diyezi. Fa bakiye diyezi. Bu kadarlık yeter. Rast makamının şekliyle alakalı. Şimdi şurada Rast perdesinden Neva perdesine kadar Rast beşlisi diyorlar. Neva perdesinden Gerdaniye perdesine kadar da Rast dörtlüsü. Şimdi diziyi oluşturan perdeleri seslendiriyorum. Sol, sol, la, si, do, re. Güçlüye kadar. Re, mi, fa, sol. Rast dörtlüsü burası. Neva'dan Gerdaniye'ye kadar. Şimdi şuradaki eviç perdesine dikkat. Re, mi, fa, sol. Bu karar perdesine doğru geri gelirken bu eviç perdesi acem perdesine dönecek. Sol, fa, mi, re. Buna da iniş cazibesi diyorlar. Re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re. Re, do, si, la, sol. Fa, sol. Şu perdede makamın karar perdesinden önceki perde olan karar hissini güçlendiren, karar duygusunu insanlarda uyandıran perdeye yeden perdesi deniyor. Burada da Irak perdesi bu. Sol, fa, sol. Şimdi bu rast makamı dizisini sol, la, si, do, re, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, sol diye sıralı karar perdesinden başlayıp tiz durağına kadar, ondan sonra geri karar perdesine gelirse bu işleme gam diyorlar. Gam. Bu işlemin adı gam.
Bu rast makamı dizisini oluşturan perdeleri karışık olarak gezinirsem sol, la, si, la, sol, fa, sol, sol, la, si, do, re, re, do, si, do, re, do, re, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, sol diye karışık gezinirsem bunun adı da seyir.
Seyir.
İşte makamları, özelliklerini bize duyuran madde seyir. Seyirle ortaya çıkar. Yoksa şu diziyi kullanan bir makam daha var. O da mahur makamı.
Mahur.
Eğer siz bunu çıkıcı bir seyir özelliğiyle, yani karar perdesi civarında seyredip yukarılara doğru böyle aheste aheste giderseniz bu makam rast olur. Eğer yukarıdan aşağıya gelirseniz, e, sesi yukarılardan açıp tiz durak perdesi civarından sesi açıp aşağıya doğru karara gelirseniz, yani şöyle sol, sol, fa, mi, fa, sol, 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 la, si, la, sol, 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 fa, mi, re, re, do, si, la, sol yaparsanız ne olurdu?
Mahur.
Mahur. Evet. Mahur makamı. Bu rast makamı dizisini karar perdesi civarında seyrederseniz rast olur. Tizlerden başlayıp karara doğru gelirseniz mahur olur. Mahur makamı olur. Tamam, şimdi bu rast makamını böyle nazari olarak anlattıktan sonra rast makamında bestelenmiş Ey güzellerden güzel ruhum Resulü Kibriya. Bunun zemin ve nakarat kısmını okuyalım. Ondan sonra da ezan çalışmasına devam edelim.
İnşallah.
Şimdi uttan sesimizi alıyoruz. Şunu çekelim şöyle. Evet. Sesimiz bu. İlahinin usulü devri hindi. Ritme dikkat ederek okuyoruz. Son, iki, üç, dört. Ey güzel. Bir daha.
Tamam, ilahide rast makamının duygusunu işittik. Şimdi bu e, duygudan, bu rast makamından aldığımız sesle devam edeceğiz. Aynı sesle rast makamında ezan çalışması yapacağız. Şimdi Berat Hocam, sen oku, sonra biz tekrarlayalım. Tamam mı? Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Buyurun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. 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 Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Hayya alel felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.